Selamlar. Bir dakika, chat'i YouTube'dan açacağım. Bugün birazcık farklı bir konsept. Hmm, bir dakika. Ulan keşke yayın kapağı değiştirseydik ya. Yine Study with Me yayını gibi olacak. Yani en azından kapak fotoğrafı. Ee, yayın niye açılmıyor ya? Çözemedim. Şu an chat'i göremiyorum. Bir dakika. Heh, anı koyar. Tamam. Anı yalnız, anı değil. Bir dakika. Sesini kapatalım ya. Heh. Değiştir var sadece yalnız. Kaldır yok ya. Nasıl yapalım? Direkt kaldıramıyorum. Kalsa mı? Ya da ım, tamam tamam, yayını kapatıp açıyorum o zaman hemen. Bir dakikanız.